Merhaba arkadaşlar. Devlet adamlarına ve hükümdarlara devletin nasıl yönetileceğine dair nasihatlar veren kitap türüne ne ad verilir diye bir soru sorsak cevabımız ne olur? Evet, devlet adamlarına nasihat için yazılan bu tür eserlere siyasetname ya da nasihatname adı verilir. Türk İslam devletlerinde ilk siyasetname türündeki eser hangisidir diye bir soru sorsak cevabımız ne olacak? Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacib'e ait Kutadgu Bilig Karahanlı hükümdarına sunmuştu bu kitabı. Peki siyasetname adıyla yazılan bir eser var yine bu türde. Bu eser kime ait diye bir soru sorsak cevabımız ne olur? Büyük Selçuklu Veziri Azamı Nizamülmülk'e ait Siyasetname adlı eser. Bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen Instagram hesabımızı takip alıp paylaşımlarımızı